değil mi? Ay, ayrımcılığın ortadan kalkışın ve onun da hayır diyebilme özgürlüğünün olduğunun kabul edilişin gibi bir şey gerektiriyor. Yani böyle böyle bir şey zorla bir
Tabii.
Bir, bir de, bir de ama şu bölümü de hı.
toplumda ben nasıl olur yani zorla.
Bir de şu bölümü de yani bakın hani burada e, deminden beri e, hani erkeklerin işte bu konuda e, ne yaptığı, e, hani psikiyatrların duruşu, benim şahsi duruşum, bütün bunları ortaya koydum. Ama bir de ne olur şurasına da bakalım. E, bir de kadının duruşuna bakmak lazım. Soru. Zaman zaman acaba kadının duruşu ve kadının söylemi ve kadının hayat seçimi de direkt veya dolaylı olarak bazı durumların, bazı konuların altyapısını oluşturur mu? Erkeğe bu anlamda yol vermiş olur mu kadın? Şöyle söylemek istiyorum. Şuna bakın. Neden kadın kimi zaman hayır diyebilme gücünü bile hiç kullanmadan sadece yaşamını ve varlığını bir erkeğin hayatında var olmaya endekslemiş biçimde ve o erkek ona ne yaparsa yapsın o evde o durumla aynı şekilde yaşamaya devam ediyor.
Evet tabii bir kere A hiçbir ekonomik gücü yoksa zaten hiçbir şey.
Tamam ama bu zaten.
Ama bana kalırsa mesela e, inanç da yani bir anlamda e, belki alınan o kültür de e, herkese belli bir rol verdiğinden bunu kolaylaştıran da bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, çocuğa, kadına, e, erkeğe biçilmiş olan bir roller var toplumda. E, geleneksel olarak e, bir şeyler var. Üzerimizde bulunan bir yafta var. Yani bir, bizim ne yapmamız icap ettiğine dair diyelim ki nasıl davranacağımıza dair bir takım.
Ve bunun öyle kökleri var ki ve bunlar o kadar örf adetlerle galiba örüntülenmiş ki bir ha
Tabii. E, öyle yani bunları bir geceden öbürüne değiştirmek ve de şimdi artık ben hayır diyeceğim demek sanırım zaten mümkün değil.
yani e,
Ama bu sorunun cevabına gelirsek, çünkü ben ne sormak istediğini anlıyorum e, yazanın.
Hı hı.
E, evet, e, kadın travmatize olur ama ondan sonra doğru bir rehabilitasyon sürecinden sonra mutlaka iyileşebilir. Tabii bu kadının rehabilite, tedavi olabileceğini bilmesi gerekiyor. Esas önemli olan o.
tamamen.
Onu bile bilmiyorlar. Ee,
Tedavi olmak zorunda olduğunu belki bilmesi icap ediyor.
tabii ki bilmiyor. Evet, aynen öyle. Zor durumda olduğunu ve hastalandığını ve ondan sonra bunun hayatı boyunca ona çok büyük sorun olabileceğini bilebilecek durumda olamıyor.
Başka başka şekillerde.
Rehabilite olabilir. Olabilmek için yollar bulmak zorundadır. Ee, ve de Ülkemizde dahil olmak üzere bunun yapılabileceği söz konusudur. Onun için bu cevap evettir. Hatta bazı durumlarda güçlü bile çıkabileceğini söyleyen bir takım e, literatürler var.
Daha da güçlenerek bunun altından kalkabileceğini.
Evet, daha güçlü kalkabileceğini söyleyen yazılar var.
Peki. Pardon, Abdullah Eminoğlu e, diyor ki madde bağımlılığı manevi yöntemlerle ortadan kaldırılabilir mi?
Ee, şöyle, madde bağımlılığının e, önlenmesinde ve e, tedavi görüldükten sonra, şimdi bir kere şunu kabul etmemiz lazım. Madde bağımlılığı oluştuktan sonra madde bağımlılığının tedavisi e, için maddesine göre bir takım girişimler, e, bir e, hekimin e, girişimi, bir takım terapatik yaklaşımların ve bir takım farmakolojik yaklaşımların ihtiyacı olabilir. Çünkü ne yazık ki bazı maddeler vardır ki mesela işte eroin gibi, alkol gibi, e, onların yoksunluğunda sizin herhangi bir inanç sistemine sahip olmanız bağımlıyken size o inanç sistemi onun detoks döneminde vücudunuzdan e, o çekilmeye başladığı zaman sizi korumaz. Tam tersine e, alkolle ilgili mesela alkolün çekilme döneminde e, eğer doğru hekim e, ve doğru tedavi yaklaşımı içerisinde olunmazsa kişiyi ölüme kadar götürebilecek delirium tabloları mesela oluşabilir. E, ama bakın, detoks oluştuktan sonra ben gerçekten inancın tekrar aynı maddelere ve bağımlılığa dönülmemesi için çok önemli ve kullanılması gereken e, donelerden birisi olduğunu düşünüyorum. E, bu inanç e, bir dini inançtan tutun da bu bir e, gruba e, bir e, gruba ait olmak üzere bir inanca kadar e, çeşitli şekillerde olabilir. Yani ben mesela alkolikler için, alkol bağımlıları için e, adsız alkolikler grubuna giden kişileri de desteklerim. Bunu yapanları da. E, bundan sonra hacca giden kişiyi de desteklerim.
Peki, şimdi bunu destekleyin. Siz bizi daha başka şeye bırakın. Bir ceset var. Üstünde böcekler var. Ee, ben bu böceklerin kanından mesela bu adamın artık çürümüş, mahvolmuş her neyse, madde kullanıp kullanmadığını, alkol kullanıp kullanmadığını vesaire, yani bu tip şeyleri saptayabilir miyim?
Evet, saptayabiliyorsunuz. Bunları da saptayabiliyoruz. G C M S e, gibi, e, H P L C M S gibi aletleri kullanarak bunları gayet rahat yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Yani ileri derecede çürümüş bir ceset var.
Tabii tabii eğer dokularda, yani e, bunu niye kullanıyoruz?
Var.
Eğer dokular e, bu işlemleri yapmaya elverişli değil ise o zaman üstünde larvalarda varsa çok rahat homojenize oldukları için larvalarda çok kolay kullanılabiliyor.
Değil diyelim ki, evet.
Bunlardan da tespit yapılabiliyor ve buradaki ölümün, hatta maddenin alınmasının ne amaçla alındığına bile e, hani soruşturmayı da ekleyerek gidebiliyorsunuz.
Peki evimde hamam böceği var. Komşumdan geldi diyerekten şikayet ediyorum. Ve de tabii ki onu şikayet ediyorum. Diyorum ki senin evinden geldi bana bu hamam böcekleri. O da diyor ki hayır, sen evde yiyecek bıraktın, tabakları yıkamadın, onun için geldi bu hamam böcekleri diyor. O da bana atıyor kabahati. Bunu ispat edebilir miyim? Yani komşudan bana geldiklerini.
Üstündekilerden, yani klasik delil toplama yöntemiyle bizim üstünde getireceklerinden mutlaka buluruz. Yine bir şeyler buluruz.
Kimin üstünde getireceğinden?
Hamam böceğinin kendi
Ama
Ha.
üstündekilerden, hamam böceğinin üstündeki e, partiküllerden buluruz bir şeyler.
yani sen pizza söylemedin, yukarıda pizza
Oradan mı geldi, buradan mı?
Başka ya, ha
söylenmişti, onda pizzayı
Evet,
ha başka
bulduk.
oradan.
yerden.
Aa, hazır pizzaları söylemiş, hamam böceğinde çıktı işte, yakalandı komşu.
Peki, peki bunun e, mesela e, başka bir şey daha, yaşlı istismarı.
<laughs> Evet, yaşlı istismarı ve çocukların istismarında bunlar da özellikle evet kanıt olarak kullanılabiliyor.
Çocuklarım bakımsız, evet, oralarda da kanıt olarak kullanılabiliyor.
Ee, çocuğun ya da yaşlının ne kadar zamandır ihmal edilip ya da istismar edildiğini kanıtlayabiliyoruz bu şekilde.
Dur.
Böceklerin oradaki gelişiminden yine gelişim tablosuyla ne kadar süre.
Peki ülkemizde mahkemeler kullanıyor mu bunu?
İşte zaten en büyük sorun o. Şimdi bazı mahkemeler kullanıyor çünkü savcılıklar gönderiyor bize. Gönderdiği zaman onlara cevap yazıyoruz. Böylece kullanmış oluyorlar. Ama çok ayrıntılı olarak bu biliniyor mu? Hayır, çok ayrıntılı olarak bilinemiyor. Ee, Türkiye'nin ilk adli entomoloji laboratuvarını Ankara Üniversitesi'nde kurduk. Ee, ama bunu duyuramadık. Yani bu işimizi yaptığımızı...
Ama bu şekilde şikayetçi olanlar çok var. Örneğin İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'nde Profesör Doktor Salih Cengiz e, mürekkepte yaş tayini yapabildiğini ama bunu hiç kimseye duyuramadığından şikayetçi.
Evet. Evet.
Yani böyle Türkiye'de e, cepler halinde bir takım yerlerde e, çok ciddi bilim üretiliyor.
Evet.
E, insanlar fark yaratıyorlar ama o farkın yaratılabileceği, o farkın sınırlarının, hata oranlarının neler olduğu, tabii bunların hepsi tartışılır. İşte entomolojiyle örnek mesela söyledik.
Tabii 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 tabii.
Mürekkep yaşıyla da ilgili muhakkak ki bir artı eksi var. Yani hiç kimse, bilim hiçbir noktada yüzde yüz doğru değil. Yani hepsi var. Ama bunu bilerek yine de mahkemelerin bunlardan daha fazla istifade etmesini tabii ki sağlamak gerekiyor ki onları yapamıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi bu akşamki Suç ve Delil'de nereden başladık, nerelere kadar e, gittik, hepimizin anlatacağı muhakkak ki çok e, farklı şeyler vardı.
Ee, ama süremiz bu kadar. Keşke bu ucu açık bir program olsa. Benim bir tarihte yaptığım gibi e, biliyorsunuz Muhabbet Kralı diye bir şey yaptım. Sabaha kadar konuşuyorduk o şeylerde, o programda, o öyle bir programdı. Burada öyle bir şey değil, biraz dar tutmak zorundayız. Ve tabii ki çok çok özür dileyerek e, tweet atmış olan, bize katılmış olan e, izleyicilerimizden de bizi affetmesini istiyorum. O kadar çok soru var ki önüme de geliyor. Bunların e, cevaplanması bile üstüne eklense zaten hiçbir yere varamayacağız. Ama şöyle bir özetlemek gerekirse erkeklerin kadına şiddet göstermesi için birçok sebep var anlaşılan. Sanki doğalarında var ve muhakkak göstereceklermiş gibi ve bu bizim kaderimiz gibiymiş gibi de bir durum çıktı neredeyse giderek. Yani çare, çare bulamıyormuşuz gibi bir şey çıktı. Ki böylesine karamsar olmamak lazım değil mi? Özellikle kadınlara söyleyecek bir cümleniz var mı?
Yani şöyle, e,
Yani bu şu şiddetin olmaması için, erkeğin kendisine şiddet göstermemesi için ne yapması lazım?
bakın e, sizin verdiğiniz örnek hani o karamsarlığa getirdiyse adam askerde de şunu yapmış, sonra da bunu yapmış ve işte bir de böyle oluyor. Bakın ne olur şunu o zaman kadınlarına gidecek mesaj şu olmasın mı? E, galiba hakikaten bazı kişilikler ve yapılar var ki onlar başından itibaren ne olduklarını, nasıl davranabileceklerini e, ortaya koyuyorlar. Gene bir örnek verdiniz programın içerisinde. E, kişinin o e, karısını öldüren e, adamın e, daha önceki bütün sabıka kaydını vesaire hepsini saydınız.
Evet.
Her girdiği yerde bir takım şeyler yapan insanlar. Galiba bir, e, bu tip insanlardan hakikaten uzakta durmak, e, onlarla
Uzak durmalı. O zaman erken evlenmemeli. Buradan çıkan sonuç değil mi?
Ya da bunların
e,
Biraz da.
oturdukları yerlerin hani Amerika'daki sistem gibi belli edilmesi belki de.
O evet.